Şarköy 59. Şarköy 59. En büyük Şarköy 59.
Gaziköy'e kadar. Böyle bir bisiklet turu yapacağız, geleceğiz. İki kişiyiz. Fazla katılım yok olsun. İki kişi de olsak biz bize yeteriz. Yola çıkıyoruz. Eriklice'ye girmek üzereyiz. Hava şu anda iyi. Ama daha sonra ne olur bilemem. Bayağı bir bulutlu durum var yukarıda. İnşallah kazası belasız gidip döneriz. Eriklice zeytin, zeytinyağıyla meşhur. Yol boyu burada sağlı solu ara ara zeytinyağı satıldığını görebilirsiniz. <laughs> Gelmez, gelmez.
Evet.
Gaziköy'e gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, Mürefte'ye geldik. Şu an Mürefte'deyiz. Öyle bir geçiş yapacağız Mürefte'den. Şu sağ taraftaki yer daha önce de eski binadı. Kepçe burada çalışma yapıyordu, yıkıyordu. Bakın gördüğünüz gibi kocaman bina olmuş. Yani bitmiş. Abla yolu yolu yolu. Yolu sana vermediler abla.
Yolculuk ne tarafı İbrahim abi?
Harika bir spor yapmak için gün sıkmıyor. Arkadaşlar uyumu olunca
Evet. Karşımızda Hoşköy Feneri. Birazdan Hoşköy'ün içinden geçiş yapacağız. Hoşköy'ün içindeyiz şu anda. Buradan da bir geçiş yapalım. Doğru GAZİKÖY. Merhaba abicim. Hoşköy'den geçiyoruz.
Buradan da takipçilerimiz olabilir. Köyünü özleyenler. Kamyon çok tehlikeli burada ama. Şöyle geçelim şuraya şuraya. Hoppa. En çok beğendiğim yer şurası. Hani bana sorsalar nerede yaşamak istersin diye şu evde yaşamak isterdim. Sıfır deniz. Yeşillikler içinde. Şurası. Katır tırnakları. Geçen gün buradan geçtik. Arabayla geçtik. Çok dikkatimi çekmişti. Şu sağlı sollu şu çiçeklerin görselliği beni büyülemişti. Hiç üşenmedim. Abi hiç üşenmedim. Şarköy'den sırf bunları çekmeye geldim ya. Şu güzelliğe bak ya. Gerçi ben cimbomlu değilim ama.
Şimdi bilmiyorum, önemli değil abi. Hep bütün renkler bizim.
Abi şu güzelliğe baksana ya.
Şarköy 59.
Bravo. Abi nasıl renkler ya?
Harika renkler. Allah vermiş. Maşallah.
İleriye doğru devam ediyor abi, sağlı solu. Şu güzelliğe bak ya, bayıldım ya. Şarköy'den sırf bunun için geldim ya, biliyor musun? Söylemiştim.
Yoksa ben seni bu taraftan çıkalım tur attıracağım.
İbrahim abi, ben biraz çekeceğim, böyle çeke çeke geleceğim. İstersen sen sürerek devam edebilirsin.
Fark etmez.
He, çünkü bunları ben bir daha böyle yakalayamam. Zaten birkaç zaman sonra bunlar da solar gider. Yani. Evet arkadaşlar, inanır mısınız bilmiyorum ama Şarköy'den sırf şu çiçekleri çekmek için geldim. Çünkü geçen arabayla geçerken buradan çok ilgimi çekti. Sadece bu kadarla da değil. GAZİKÖY girişine kadar sağlı solu sırf böyle sarı kırmızı beyazlar içinde rengarenk çiçekler gördüm. Harikaydı yani. Ne güzel açmış ya Rabbim ya Resulallah. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak ya. Harika. Şöyle papatyaların içinde bir bizim de karemiz olsun. Gördüğünüz gibi buradan böyle deniz kenarında Gaziköy'ün girişine kadar sağlı sollu görmüştüm geçenlerde. Az önce söyledim. Çok hoşuma gitti. Sırf bisikletle buraya bunları çekmek için geldim. Değer mi? Bence değer. Kişiden kişiye de değişir tabii. Harika, çekmeye devam edeceğim zaten. Gaziköy'ün içinde girişine kadar çekeceğiz. İki tane de balıkçı motoru geliyor. İbrahim abi de ileride. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Şöyle yavaş yavaş gideyim. Bunları çeke çeke.
Burada da beyazlar hakim. Sarılar, beyazlar, kırmızılar hepsi birbirine karışmış. Bakın sol tarafta da aynı şekilde. Çok güzel bir renk cümbüşü var. Şuraya bakın hele. Kartpostal gibi ya. Nasıl İbrahim abi?
Doğal kartpostal.
Vallahi öyle ya.
Ama insanların çöp atması hiç hoş değil.
Evet abi. Şurası çok hoşuma gitmişti. Sağlı solu çekmemiştim. Burada da bizim gibi çadırcı arkadaşlar var. Şuraya bakın şuraya. Evet abi baksana. Şuraya bak şuraya ya. Şu güzelliğe bak.
Öyle değil, biraz daha ileri gidelim. Geriden şöyle selfie yapalım. Video değil, şöyle selfie alalım şu manzarayı. Şuraya duralım.
Evet abi. Bizi çeken insan yok ama biz böyle bakalım inşallah çekiyordur. Şu güzellikleri sen içine girdin bisiklet, helal olsun sana. Abi çok güzel değil mi ya? Baksana şu güzelliklere.
Harika ya.
Kendinden yani ekmemişsin. Bak beyaz var, sarı var, kırmızı var. Oradan mor gibi farklı bir renk var, mavi var. Var da var yani ya. Evet. Şurası da çok güzel. Ön taraf. Bu güzellikler Gaziköy'ün girişinde. Evet abi devam edelim. Devam edelim. Ara ara yine böyle var. Zaten çekeceğimi çektim. Haydi bismillah, Allahu Ekber. Hoppa. Şurada da var yine aynı şekilde.
Ya bizimkilerin Onur'un arkadaşı Onur'un ayarında değil. Düşük tuttu tempoyu.
Olabilir.
Yoksa bizi yakalaması lazımdı. Selamünaleyküm.
Evet abi.
İstersen devam et uçmakdereye.
Yok yeterli be.
Sakin sakin gidiyoruz.
Sana bir mazeretimizin olduğunu söyledim ya, onu halletmem lazım.
Sorun değil. Hangisini?
İğne işini iğne.
Hadi benim yine ne var ya, eve gittim.
Bakın sol tarafa. Beyaz, sarı, kırmızı.
Yerleştirmişler sanki mübarek. Bak çok güzel.
Değil mi? Bak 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 bak.
Vallahi şuraya bak maşallah ya. Allah vermiş. Eksen böyle bitmez, haberin olsun.
Evet evet. Üzüm bağları yeşermiş. Uçmakdere'yi Kemal abi gelince yaparız abi. Daha iyi olur.
Araba geliyor.